Merhabalar. Bugün çok heyecanlıyız. Çünkü Türkiye'nin önünde 8 trilyon dolarlık tarihi bir dijital ticaret fırsatı var. Bugün biraz bu fırsat nedir, neden şimdi ortaya çıktı, bu kayıp halka nedir ve bu fırsatı nasıl yakalarız, bunlardan bahsedeceğiz. Ben Seçkin Çağlın, Cenoa'nın co-founder ve co-CEO'suyum.
Ben de Emre Ertan, ben de Cenoa'nın co-founder ve co-CEO'suyum.
İsterseniz önce pazar büyüklüğünden başlayalım. Türkiye dijital ticaret sektörü 2023'te %131 büyüdü ve 5 milyar doları aştı. Bu seneye de 8 milyar dolarla kapatacak. Dijital ticaret e-ihracat olarak da biliniyor. İçinde yurt dışına hem freelance ya da remote çalışan olarak hizmet ihracatı satışı var, hem de e-ticaretle ürün satışı dahil. Ve sektörün bir sonraki hedefi 2028'de 37,5 milyar dolar. Bu 5 yılda %800 büyüme demek. Çok heyecanlı, çok iddialı bir hedef. Ama aynı zamanda bizce çok da başarılabilir bir hedef. Hatta bizce bir sonraki hedef, bir sonraki durak 10 yılda 100 milyar dolar. Ve bu işten bile değil diye düşünüyoruz. Çünkü pazar zaten 8 trilyona yaklaştı. Yakında 10 trilyonu geçecek. Ve Türkiye gayri safi milli hasıla, ihracat, nüfus hepsinde %1'den fazla paya sahip dünyada. Bu pazarda da %1'i yakalamamız için hiçbir neden yok. Dolayısıyla 100 milyara ulaşmak için de ulaşmamak için hiçbir neden yok. Hatta bazı avantajlarımız var. Ona geçmeden önce bu 100 milyar dolarlık fırsat da bizce Türk ekonomisinin önünde tarihi bir fırsat. Çünkü hem büyümeye hem dolar gelire çok büyük ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdeyiz. Hem ekonomi hem iş gücü olarak. Avantajlarımıza gelirsek ürün tarafında 3 tane sayacağım. Birincisi, Türkiye tam bir üretim merkezi. Ürün çeşitliliğinde dünya ikincisiyiz. Yani önümüzde sadece Çin var. İkincisi, Türk malının kalite algısı çok yükseldi son yıllarda ve çok yüksek. Özellikle Çin gibi rakiplerimize kıyasla çok daha ilerideyiz. Sonuncusu, Türk dizileri de ihracatta dünya ikincisi. Yani tek rakibimiz Hollywood. Bu da Türk tasarımlarına, ürünlerine isteği, heyecanı, güveni çok artıran faktörler. Bu avantajların benzerleri hizmet piyasasında da var. Çok genç, çok dinamik bir nüfusumuz var ve hem yetenekli, donanımlı hem de dijital çağın çok iyi adapte olmuş durumda. Aynı avantajlarımız var diyebilirim.
20 yıldır beklenen e-ihracat patlaması sonunda gerçek oluyor. Peki ama neden şimdi? Çünkü sektörün önündeki engellerin çoğu yakın dönemde aşıldı. Trendyol, Navlungo gibi şirketler özellikle kargo ve lojistik alanında maliyetleri neredeyse onda birine indirirken aynı zamanda gönderim hızlarını da çok ciddi oranda arttırdılar. Yapay zeka, zaten bugün birçok panelde de dinledik aslında yapay zekanın marifetlerini. Birçok engeli ortadan kaldırdı. Özellikle dil bariyerlerini aşma konusunda ihracatçılara ciddi yardımlarda bulunuyor. Mesela artık üreticiler pazarlama, içerik üretme, müşteri hizmetleri gibi konularda herhangi bir dil bariyerine takılmadan bir anda bütün dillere çeviriler yapabiliyorlar. Hem de çok daha uygun fiyatlara. Böylelikle de sınırlar, bariyerler ortadan kalkmış oluyor. Aynı zamanda kültür ve alışkanlıklar, hepimiz pandemi dönemini geçirdik. Özellikle pandemi dönemindeyken edindiğimiz alışkanlıklar, e-ticaret ve online alışverişle ilgili edindiğimiz alışkanlıklar artarak devam ediyor. Artık e-ticarete olan güvenimiz daha da arttı ve bu alışkanlıklarımız hızla artıyor, artmaya da devam ediyor yıllar geçtikçe. Ve son olarak prosedürler ve destekler. Şirket açma, vergi ödeme, gümrükleme gibi birçok prosedür artık çok daha kolaylaştı. Hatta ihracatçılar için bu prosedürleri daha da kolaylaştırmaya yönelik startuplar ortaya çıktı. Maliyetler düştü. Bunların yanı sıra bakanlığın ihracatçılar için önemli destekleri ve hibeleri açıklandı. Artık bu alanda yolumuz eskiye göre çok daha açık.
Maalesef ancak hala bu değer zincirinin bir halkası ve çok önemli bir halkası kayıp. Bu da yurt dışından ödeme almak. Bu çok elzem bir halka çünkü Türkiye'de yüz binlerce, bölgemizde milyonlarca hem freelancer hem e-ticaret girişimcisi yurt dışından Amazon, Etsy, Shopify, Upwork gibi platformlardan ödeme almak zorundalar. Ve bu alanda birçok problem var. Çünkü az önce Emre'nin bahsettiği alanlarda 10 kat iyileşmeler olurken bu alanda ilerleme olmadı. Tam tersi biraz geriye doğru gittik. Burada da ciddi problemlerin başında ücret, kesinti ve masraflar geliyor. Örneğin Payoneer popüler bir platform bu tür ödemeleri almak için. Dünyadaki diğer ülkelerde %1'in altında ücretler alırken Türk girişimcileri %8'i varan ve aşan ücret kesintilerle karşılaşıyorlar. Bunu da fiyatlarına yansıtmak zorunda kalıyorlar ve sonuç olarak ya çok pahalı kaldıkları için hiç işi alamayıp ciroyu yapamıyorlar ya da hak ettiklerinin 5'te 10'da birini yapabiliyorlar ve zorlanıyorlar.
Dükkanı kapatmalara bile gidebiliyor. Uzun bekleme süreleri, zorlu prosedürler, hesaplara bloke konması gibi de hem girişimci olmayı zorlaştıran hem de büyümeyi zorlaştıran başka faktörler de mevcut. Ve sektör buna rağmen %131 büyüdü. Bu problem de çözülürse, yani zincirin son kayıp halkası bulup zincir tamamlanırsa Türk e-ticaret, e-ihracat sektörünün 100 milyar dolara ulaşması bizce işten bile değil.
Evet. Cenoa'nın temelleri aslında Seçkin'le birlikte gittiğimiz 2012 yılında eğitim için gittiğimiz Stanford Üniversitesi'ne dayanıyor. O zaman tanıştık ve sonrasında yakın arkadaşlığımız devam etti. 2022'nin başında da alanlarında önemli uzmanlıklar ve tecrübelere sahip 4 kurucu ortak olarak kolları sıvadık ve işe koyulduk. İşte Robinhood, Chime, Brex, Coinbase, SoFi gibi dünyanın en başarılı fintechlerine de yatırım yapmış çok ünlü, dünyaca ünlü fintech yatırımcılarından yaklaşık 7 milyon dolar yatırım alarak işe başladık. Özellikle yüksek enflasyonlu ülkelerde dolar bazlı ürünlerin erişimini arttırarak finansal özgürlüğü hedefledik ve bu amaçla yola koyulduk. İlk ürünümüz olan ücretsiz dijital dolar hesabı bankalara kıyasla 5 kata kadar daha az makasla dolar alıp satmayı mümkün kıldı. Ve böylece çok ciddi bir talep gördük. Özellikle Afrika, Orta Doğu ve Avrupa'dan 40 ülkede 400 binden fazla kullanıcıya çok kısa süre içinde ulaşmış olduk.
Ve bugün özellikle heyecanlıyız. Çünkü şimdi artık Amazon, Etsy, Upwork gibi platformlardan ödeme almak 10 kat daha ucuz. Çünkü biz az önce bahsettiğimiz problemi çözmek ve zincirin kayıp halkasını tamamlamak için yola çıktık ve ikinci büyük ürünümüz olan Amerikan banka hesabını duyurduk. Bunun heyecanını yaşıyoruz. Bir sürü faydası var ama en büyük faydası bahsettiğimiz masrafların gerçekten 10 kat düşük kalması. Bu da şu demek: Amazon'dan, Shopify'dan ödemeyi almak, Türkiye'ye para transferi yapmak ve Türk lirası olarak çekmek %8 ve üstü masraflar değil, %1'in altında 10 kat daha düşük masraflarla mümkün ve günlerce değil dakikalarca bekleyerek para çekmek ve bakiyenin dondurulmaması gibi bir sürü katma değerli hizmetimiz var. Ve bu ürüne ulaşmakta girişimcilerimiz için çok hızlı, çok kolay. IBAN'larını direkt platformlarla paylaşıp para kazanmaya başlayabilirler. Bu yeni ürünle e-ihracatın da önünü açabildiğimiz için çok heyecanlıyız.
Evet, böyle büyük bir misyonu gerçekleştirmek için tabii tüm dünyada önemli işbirlikleri, ortaklıklar, partnership'ler de gerekiyor. Bizim de birçok ülkede önemli işbirliklerimiz var. Öncelikle Rule'dan başlayayım. Freelancerların yurt dışından ödeme alırken yaşadıkları maliyetlerini onda birine indirmek üzere yakın zamanda Rule'la güçlerimizi birleştirdik ve bu işbirliğini geçtiğimiz ay duyurduk. Onun dışında Mastercard'ın startup işbirliği programı olan StartPath'in blok zincir alanında dünyada seçtiği 7 şirketten birisi olduk. Böylelikle Mastercard'la da işbirliğimiz resmi olarak başlamış oldu. Bununla beraber USDC, yani dijital doların üreticisi ve yaklaşık 16 trilyon dolarlık işlem hacmine sahip Circle ile finansal farkındalığı geliştirmek adına birlikte çalışıyoruz. Son olarak Amerikan dolar hesabı gibi lisanslı ürünleri kullanıcılarımıza sunmak için Apple Pay ve PayPal gibi PayPal'le aynı lisanslara sahip Bridge ve Stripe gibi çok önemli fintechlerle birlikte ürün işbirlikleri içindeyiz ve bu sayede çok daha yenilikçi ürünleri kullanıcılarımıza sunabiliyoruz. %100 Türk mühendisleri tarafından geliştirilen Cenoa, blok zincir, akıllı kontratlar, yapay zeka, dijital dolar gibi çok önemli, çok yenilikçi teknolojilerle geliştiriliyor. Biz kendimizi dijital ticaret çağının yeni nesil PayPal olarak konumlandırıyoruz, tanımlıyoruz. Özellikle bu para transferi ürünün yanı sıra yakın zamanda dolar debit kart, dolar kredi gibi ürünleri de müşterilerimize sunmayı hedefliyoruz. Bunlar da yol haritamızda var. Seçkin'in de bahsettiği önemli bu zincirin, bu büyük zincirin kayıp halkası üstünde çalışmaktan gerçekten çok büyük heyecan duyuyoruz. Türkiye'nin bu tarihi e-ihracat fırsatını yakalaması için tüm gücümüzle biz de varız. Çok teşekkürler.
Evet.
Sorularınız olursa bekliyoruz.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun.